Felsefe tarihinde öyle kitaplar vardır ki hani ününü duyarsın, kütüphanene koyarsın ama bir türlü okumaya cesaret edemezsin.
Evet, rafta öylece durur.
Aynen. İşte bize yolladığın kaynakların merkezindeki Spinoza'nın Etikası tam da böyle bir kitap benim için. Ben ilk elime aldığımda yani büyük bir heyecanla açtım ve karşıma çıkan şeyle e, dona kaldım.
Ne gördün peki?
Töz, sıfat, kip üzerine tanımlar, aksiyomlar, önermeler, kanıtlar, kendimi felsefe okuyor gibi değil de şey gibi, bir ispatı takip etmeye çalışan lise öğrencisi gibi hissettim.
Geometri dersi gibi.
Tam olarak. Açıkçası o ilk denememde pes edenlerdenim. Sanırım bu yolculukta yalnız değilimdir.
Yalnız olmadığına emin olabilirsin. Spinoza, okuruna en başta bu geometrik duvarla karşılayarak adeta bir sabır testine sokar. Ama işte senin sağladığın bu kaynaklar, özellikle Hilmi Ziya Ülken'in o muhteşem çevirisi ve ön sözü, bu duvarın ardında ne kadar inanılmaz bir yapı olduğunu gösteriyor.
Yani bir amacı var bu yapının.
Kesinlikle. Spinoza aslında bize şunu söylüyor. Duygular, mutluluk, ahlak gibi konuları da e, tıpkı bir geometri problemini çözer gibi ön yargılardan arınmış bir kesinlikle ele alabiliriz.
Peki o zaman bu korkutucu görünen terimlerle başlayalım. Töz, sıfat, kip. Bunlar olmadan sanırım bir adım bile atamayız. Bize bu anahtar kelimeleri hızlıca tercüme edebilir misin?
Elbette. Aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünelim. Spinoza için töz, yani substance, kendi kendine var olan, var olmak için başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayan tek şeydir.
Tek şey.
Evet. Bu da evrenin kendisi, yani Tanrı ya da doğa. Sadece bir tane var. Sıfatlar, yani attributes, bu tek tözün sonsuz sayıdaki temel özellikleridir. Biz insanlar bu sonsuz özellikten sadece ikisini algılayabiliriz. Düşünce, yani zihin ve uzam, yani madde, yer kaplama.
Anladım. Töz, sıfat ve.
Ve son olarak kip, yani mod. O da tözden zorunlu olarak türeyen her bir tekil şeydir. Yani sen, ben, bu masa, bir sevinç anı, bir fırtına.
Hepimiz birer kip miyiz?
Aynen öyle. Hepimiz tek bir tözün, yani doğanın farklı görünümleriyiz, birer kipiz. Bu iskeleti kurduğun an etikadaki diğer her şey bu temelden mantıksal olarak türetiliyor.
Anladım. Yani her şey tek bir kaynaktan geliyor. O zaman Spinoza'nın en sarsıcı, en meşhur fikrine, o iskeletin temeline inelim. Tanrı ya da doğa. Deus sive natura.
Evet.
Spinoza, bildiğimiz anlamda dualarımızı dinleyen, bizi ödüllendiren ya da cezalandıran kişisel bir tanrı fikrini tamamen ortadan kaldırıyor. Yanılıyor muyum?
Hiç yanılmıyorsun. Bu, yani on yedinci yüzyıl Avrupa'sı için bir bomba etkisi yaratmış bir fikir.
Spinoza'ya göre Tanrı, evrenin dışında onu bir saatçi gibi kurup sonra kenara çekilen bir varlık değil.
Değil.
Yasaları, Tanrı'nın iradesi veya karakteridir. Bir deprem olduğunda bu ilahi bir ceza değil, jeolojik yasaların yani Tanrı'nın doğasının zorunlu bir sonucudur. Evrende tesadüfe yer yoktur. Her şey bu sonsuz tözün doğasından zorunlu olarak akar.
İşte bu nokta. Kaynaklarda da da belirtildiği gibi Osmanlı aydınlarının da aklını çok karıştırmış. İlk bakışta kulağa bizim geleneğimizdeki vahdeti vücut yani varlığın birliği fikrine çok benziyor.
Evet, çok benzetilir.
Ama arada temel bir fark var galiba.
Kesinlikle var ve bu Spinoza'nın Türkiye'deki serüveninin kilit noktası. İsmail Fenni Efendi gibi düşünürler tam da bu konuya odaklanmış. Vahdeti vücut düşüncesinde evren, Tanrı'nın bir yansımasıdır, bir tecellisidir. Ama Tanrı evrenden daha fazlasıdır, ondan aşkındır.
Yani tabiat Tanrı'dadır gibi.
Aynen, bu panenteizmdir. Spinoza'da ise Tanrı ve doğa tamamen aynı şeydir. Biri diğerinden üstün ya da aşkın değildir. Tanrı tabiattadır ve tabiat Tanrı'dır. Bu ise panteizmdir. İşte bu aşkınlık farkı Spinoza felsefesini İslam düşüncesiyle tam olarak barıştırmayı her zaman zorlaştıran o ince ama derin ayrım olmuştur.
Bu söylediklerim beni biraz rahatsız etti açıkçası. Eğer evrende her şey doğa kanunlarının zorunlu bir sonucuysa ve yağmurun yağmasının özel bir amacı yoksa, o zaman insan hayatının da bir amacı yok mu?
Evet.
Spinoza'ya göre gözlerimiz görmek, ellerimiz tutmak için yaratılmadı mı? Bu biraz kasvetli bir dünya tablosu değil mi?
Spinoza'nın tam olarak kırmak istediği ön yargı da bu zaten. Ona gaye nedenler yanılgısı diyor. İnsanlar kendi eylemlerini hep bir amaca yönelik yaptıkları için, yani su içmek, ev yapmak gibi,
Doğayı da öyle sanıyorlar.
aynen öyle. Doğadaki her şeyin de kendileri için bir amaçla var olduğunu sanırlar. Güneş bize ışık versin, ağaçlar meyve versin diye var sanırız. Spinoza'ya göre bu, evrenin merkezine kendimizi koymaktan kaynaklanan saf bir yanılsamadır.
Yani iyi, kötü, güzel, çirkin bunlar da mı yok?
Doğada yok. Bunlar olayların bizim arzularımıza ne kadar uyduğuna bağlı olarak bizim zihnimizde yarattığımız etiketlerdir. Bir fırtına tarlasını suladığı çiftçi için iyi, gemisini batırdığı denizci için kötüdür. Ama fırtınanın kendisi ne iyi ne de kötüdür. O sadece meteoroloji yasalarının zorunlu bir sonucudur.
Peki bu mantığı bir adım ileri taşıyalım. Eğer bir fırtına sadece doğa kanunlarının bir sonucuysa ve kötü değilse, o zaman bir insanın yaptığı kötü bir eylem de mi öyle? Mesela birinin bana zarar vermesi.
Güzel soru.
O kişinin seçimi ne olacak? Bu mantık bizi doğrudan özgür irade meselesine getirmiyor mu?
Tam olarak oraya götürüyor.
Ve işte burası etikanın en zor yutulur lokmalarından biri. Spinoza'ya göre özgür irade tıpkı gaye nedenler gibi bir yanılsamadır.
Bir yanılsama. Evet, insanların kendilerini özgür sanmalarının tek bir nedeni var. Eylemlerinin ve arzularının bilincindeler. Ama bu arzu ve eylemleri belirleyen karmaşık nedenler zincirinden habersizler. Kaynaklardaki o meşhur taş örneği sanırım tam da bu noktayı açıklıyor.
Evet, o harika bir analoji. Spinoza der ki, havaya fırlatılmış bir taş düşünün. Eğer bu taşın bir bilinci olsaydı, hareket ettiğini farkında olur ama onu fırlatan elden ve yer çekiminden habersiz olduğu için sırf istediği için uçtuğunu sanırdı.
İşte insanda bu taş gibidir diyor.
Aynen. Her bir isteğimiz, arzumuz, kararımız, genetik yapımızdan, çocukluk deneyimlerimize, o anki kan şekerimizden, duyduğumuz bir habere kadar sayısız nedenin zorunlu bir sonucudur. Biz sadece o son karar anının farkındayız ve onu özgürce seçtiğimizi sanıyoruz.
Bir dakika, bunu biraz daha somutlaştıralım. Spinoza'nın taş analojisi on yedinci yüzyıldan kalma, günümüzden bir örnekle bu nasıl görünürdü?
Harika bir soru. Bugünün dünyasından bir örnek düşünelim. Çok gelişmiş bir yapay zekanın satranç hamlesi. Yapay zeka, saniyeler içinde milyonlarca olasılığı hesaplar, veri tabanını tarar ve en mantıklı hamleyi yapar. Dışarıdan bakınca bu bir seçim gibi duruyor. Evet, bilinçli bir seçim gibi durur. Hatta hamleyi neden yaptığını bile açıklayabilir. Ama aslında o hamle, programlandığı algoritmanın ve o anki oyun verilerinin zorunlu bir sonucudur. Özgür bir iradesi yoktur. Spinoza'ya göre insan iradesi de işte böyle çalışıyor. Biz sadece kendi karmaşık algoritmamızın tamamından haberdar değiliz.
Bu bana biraz kibirli geliyor açıkçası. Yani milyarlarca insan binlerce yıldır ahlaki seçimler yaptığını, iyi ile kötü arasında bir tercih yaptığını sanıyor ama sadece Spinoza mı bunun bir yanılsama olduğunu anladı?
Bu çok yerinde bir tepki.
Yani bu insanı bir kuklaya çevirmez mi?
İşte Spinoza'nın en çok eleştirildiği konu bu. Onu eleştirenler bu fikrin ahlaki sorumluluğunu ortadan kaldırdığını söylüyor. Eğer bir suçlu eylemlerinden sorumlu değilse onu neden yargılayalım? Spinoza'nın cevabı ise şaşırtıcı.
Nedir cevabı? Ona göre bu determinizmi anlamak bizi ahlaktan uzaklaştırmaz, tam tersine gerçek ahlakın ve özgürlüğün kapısını açar. Çünkü bu bizi şu soruyu sormaya yöneltir. Madem eylemlerimiz nedenlerin bir sonucu, o zaman bizi oraya iten o nedenler nelerdir?
Ve bu da bizi doğrudan duygular konusuna getirir.
Tam olarak ona göre asıl kölelik nedenlerini anlamadığımız duygular tarafından yönetilmektir.
Anladım. Yani özgür irade bir yanılsamaysa ve her şey bir neden-sonuç zinciri ise, o zaman öfke, sevgi, kıskançlık gibi duygularımız da bu zincirin birer halkası olmalı. Biz aslında duygularımızın kölesi mi oluyoruz?
Tam olarak bunu söylüyor. Duyguların köleliği.
Ama Spinoza duyguları ahlaki bir zayıflık ya da günah olarak görmez. Onları da tıpkı rüzgarlar, fırtınalar, gelgitler gibi incelenmesi gereken doğal fenomen olarak ele alır. Duyguların fiziğini yazıyor yani.
Evet, adeta bir doğa tarihini, bir fiziğini yazar ve her şeyin temelinde üç ana duygu olduğunu söyler.
Nedir bu üç temel duygu?
Birincisi arzu, yani cupiditas. Bu her canlının kendi varlığını sürdürme ve gücünü artırma çabasıdır. Spinoza buna conatus der ve felsefesinin motoru budur.
Tamam, ikincisi?
İkincisi sevinç, yani laetitia. Bu daha büyük bir yetkinliğe, daha fazla güce geçtiğimizin farkındalığıdır. Bir şeyi başardığımızda, sevdiğimiz birini gördüğümüzde hissettiğimiz şey budur. Üçüncüsü ise keder, tristitia.
O da tam tersi olmalı.
Aynen, daha az bir yetkinliğe, daha az güce geçtiğimizin farkındalığıdır. Başarısız olduğumuzda, hastalandığımızda. Spinoza'ya göre sevgi, nefret, umut, korku gibi aklına gelebilecek diğer bütün karmaşık duygular bu üç temel duygunun çeşitli kombinasyonlarından ibarettir.
Mesela sevgi nedir bu tanıma göre?
Nefret ise dış bir nedenin fikriyle birlikte gelen kederdir. Bu kadar basit ve mekanik aslında.
Peki, tamam. Özgür irademiz yok, nedenlerini bilmediğimiz duyguların esiriyiz ve bir taş gibi oradan oraya savruluyoruz. Bu tablo gittikçe kararıyor. Spinoza bir çıkış yolu sunuyor mu? Yoksa durum bu, kabullenin ve yaşayın mı diyor?
İşte felsefesinin en umut dolu kısmı burada başlıyor. Evet, kesin bir çıkış yolu sunuyor ve o yolun adı anlamak.
Anlamak. Evet.
Burada edilgin yani pasif ve etkin yani aktif olma arasındaki farkı anlamak çok önemli. Dış nedenlerle sürüklendiğimizde, mesela birisi bize hakaret ettiğinde anında öfkelendiğimizde ya da bir eleştiri alınca günlerce üzüldüğümüzde edilginiz.
Duygularımızın kurbanıyız.
Pasif bir kurbanıyızdır. Ama kendi doğamızın zorunluluğuyla yani aklımızla hareket ettiğimizde etkiniz.
Bu edilginlikten etkinliğe geçiş nasıl oluyor? Soyut bir fikir gibi duruyor. Spinoza'nın anahtar fikri şu. Bir edilginin, yani bizi sürükleyen pasif bir duygunun nedenini açık ve seçik olarak anladığımız anda, o artık bir edilgi olmaktan çıkar. Bilgi, duygular üzerindeki gücümüzün tek anahtarıdır.
Bir örnek verebilir misin?
Tabii, bunu sosyal medyada her gün yaşıyoruz. Biri bir yorum yazar, biz anında öfkeleniriz veya üzülürüz. Bu edilgin bir tepkidir, dış bir nedene yani o yoruma esir düşmüşüzdür. Spinoza'nın önerdiği etkin yol ise şu, durup düşünmek. Bu kişi bu yorumu neden yazdı? Kendi güvensizliğinden mi, beni kışkırtmak için mi, belki de kötü bir gün geçiriyor?
Anladım.
Nedenler zincirini çözmeye çalışmak.
Aynen. O yorumun ardındaki nedenler zincirini anladığın an, o yorumun senin üzerindeki gücü sihirli bir şekilde azalmaya başlar. Artık sen sadece sürüklenen bir nesne değil, anlayan bir özne olursun. Kontrolü geri alırsın. Yani aslında Spinoza'nın özgürlükten anladığı şey, istediğimi yaparım demek değil, eylemlerim ve duygularımın gerçek nedenlerini anlarım demek.
Anlamak özgürleşmektir. Tam olarak bu.
Peki bu anlama eyleminin zirvesi ne? Nihai hedef ne?
Nihai hedef, Spinoza'nın felsefesinin amacı olan üstün mutluluk veya kendi deyimiyle beatitude durumuna ulaşmaktır. Bu, anlık bir keyif ya da coşku hali değil. Bu, her şeyin ama her şeyin Tanrı'nın yani doğanın özünden zorunlu olarak çıktığını derinden anlamaktan doğan entelektüel bir sevgi. Spinoza buna Tanrı'ya karşı zihinsel sevgi diyor. Amor intellectualis Dei.
Bir dakika, bu Tanrı'ya karşı zihinsel sevgi dediğin şey aslında en başta konuştuğumuz o sarsıcı Tanrı ya da doğa fikrine geri deniyor.
Evet, tam olarak oraya bağlanıyor.
Yani bu kişisel bir Tanrı'ya duyulan bir minnet veya sevgi değil, evrenin o muazzam, zorunlu işleyişini, doğa yasalarının şaşmaz mantığını anladığında hissettiğin o derin hayranlık ve sükunet hali. Doğru mu anlıyorum?
Harika bir bağlantı kurdun. İşte bu tam bir aha anı. Sevgi senin varoluş gücünü arttıran bir sevinçti ya.
Evet.
Evrenin bütününün nasıl işlediğini, her olayın o büyük resmin zorunlu bir parçası olduğunu anladığında en büyük sevinci yaşarsın. Çünkü artık olayların kurbanı değilsindir. Her şeyi en geniş bağlamda görürsün. Bu sarsılmaz bir iç huzurudur.
Peki bunun pratik sonuçları ne? Günlük hayatta ne işe yarıyor bu huzur?
Çok pratik sonuçları var. Kaynak metinlerde de vurgulandığı gibi, birincisi başına gelenlere karşı bir sükunetle katlanırsın. Çünkü bilirsin ki olan her şey doğanın büyük planı gereği olmuştur. İkincisi, kimseden nefret etmezsin. Kimseyi hor görmezsin, kimseye kızmazsın.
Neden?
Çünkü bilirsin ki insanlar da doğanın bir parçasıdır ve eylemleri kendi doğalarının ve sayısız dış nedenin zorunlu bir sonucudur. Onları anlamaya çalışırsın, yargılamaya değil.
Bu aynı zamanda toplumsal ilişkilere de yansıyor olmalı. Eğer herkes birbirinin eylemlerinin arkasındaki nedenleri anlamaya çalışırsa daha merhametli bir toplum olmaz mı?
Kesinlikle. Spinoza'nın o meşhur sözü de buradan gelir. İnsan, insan için bir tanrıdır. Yani insanlar akıl düsturuna göre yaşadıklarında birbirlerinin varoluş gücünü arttırırlar, birbirleri için en faydalı varlıklar haline gelirler. Spinoza için bilge kişiyle cahil kişi arasındaki temel fark budur.
Nasıl bir fark bu?
Cahil, dış nedenlerle bir o yana bir bu yana savrulur. Anlık sevinçler ve derin kederler arasında gidip gelir ve gerçek bir iç huzuru asla bulamaz. Bilge ise her şeyin zorunlu doğasını anladığı için aklın rehberliğinde sarsılmaz bir iç memnuniyeti bulur. Bu, duygusuz olmak demek değil, duygularının efendisi olmak demektir.
Yani sonuçta Spinoza'nın etikası dediğimiz o başlangıçtaki soğuk, itici geometrik kabuğun altında aslında insan ruhunun en derin çalkantılarına hitap eden ve bir tür zihinsel özgürleşme vaat eden inanılmaz sıcak bir rehber yatıyor.
Aynen öyle.
Tanrı'yı doğayla bir tutmaktan başlayıp özgür irade yanılsamasını kırmaya, duyguları bir bilim gibi incelemekten, anlamanın gücüyle o sarsılmaz iç huzuruna ermeye, gerçekten de zorlu ama vaadi çok büyük bir yolculuk bu. Spinoza'nın kitabını bitirdiği o son cümleler bu yolculuğun en güzel özeti gibi. Eğer selamet insanın elinde bulunsa ve oraya zahmetsizce ulaşılmış olsaydı hemen herkes tarafından ihmale nasıl uğrayabilirdi? Fakat güzel olan her şey nadir olduğu kadar da güçtür. Çok etkileyici. Bu noktada size son bir düşünce bırakalım. Spinoza'nın rehberliğinde bir sonraki güçlü olumsuz duygu anında, bir öfke, hayal kırıklığı ya da kıskançlık anında, kendinizi ya da bir başkasını suçlamak yerine sadece bir anlığına durup bu duygunun gerçek nedenine, beni bu noktaya getiren nedenler zinciri nedir diye sormak. Bu basit soru o anı ve belki de hayatınızı nasıl değiştirirdi? Bu zorlu ama güzel yolda atılacak ilk adım bu olabilir mi?